Merhaba arkadaşlar. Bugün size kripto paralarda arkadaşınıza nasıl kripto para gönderebilirsiniz onu göstereceğim. Hangi kripto para olup olmadığı önemli değil. Bu video ile anlayanlar ki anlayacağınızı düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde isterseniz arkadaşınızla, isterseniz farklı bir hesabınızla diğer borsalardaki kripto para gönderebilirsiniz. Hepsinde olay aynı. Yani Gate.io'dan Huobi'ye, Gate.io'dan Binance'a veya tam tersi işlemlerde her zaman mantık aynıdır. Alıcı hesabın cüzdan kodunu alırsınız. Gönderimci hesabınızdan da gönderim işlemlerini yaparsınız. Şimdi buradan seçelim bir tanesini. Huobi borsası alıcı olsun. Yani ben arkadaşımın Huobi hesabına kripto para göndereceğim. Nereden göndereyim? Gate.io değil, Binance'dan göndereyim. Şimdi arkadaşım cüzdan kodunu alması lazım. Varlıklara genel bakış. Ne yapacaktık burada? Yatırma işlemi yapacağız. Yani bu hesaba yatacak. Yatırmaya tıklıyoruz. Arkadaşımıza ne gönderelim? Arkadaşımıza USDT gönderelim. USDT kripto paraların doları diyebiliriz. Arkadaşım USDT ağını seçti ve TRC20 cüzdan kodunu kopyaladı. Dedi ki sen dedi bana hesabından dedi USDT TRC20 ağından kripto parayı şu kadar tutar gönder dedi. Siz de tamam dediniz. Sizin hesabınızda Binance'da veya Gate.io'da. Şimdi Binance'a geldiniz. Farz edelim ki bizim hesabımız Binance'da. Binance'a geldik. Cüzdana tıkladık. Cüzdan özeti dedik. Ne yapacağız? Buradan çekip arkadaşımıza göndereceğiz. Ne gönderecektik biz arkadaşımıza burada? USDT gönderecektik. TRC20 ağıyla gönderecektik. Buradan ne yapıyoruz? USDT seçiyoruz. Adres giriyoruz. Bu adres buradaki adres. Arkadaşımızın bize verdiği cüzdan kodu. Ona ait cüzdan kodu. Bu sizin de cüzdan kodunuz olabilir. O borsadaki. A diyor. Ben hangi ağla göndereceğim burada? Birkaç tane ağ var diye düşüneceksiniz. Arkadaşınız tabii ki TRC20 ağını seçtiği için siz de TRC20 ağını seçiyorsunuz. Binance'da gönderim süresi ve ücretini gösteriyor. 1 dolar diyor. Seçtik. Daha sonra arkadaşınız ne kadar istemişti? Bana demişti 100 tane gönder demişti. 100 dolar gönder demişti. Siz de 100 dolar yazdınız. Ne diyor burada? Alacak kişi 99 dolar alacak diyor. Şimdi 1 dolar kesinti var. Siz bunu 101 olarak yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra Aşağıda çıkan çekme seçeneğine tıklayacaksınız. Sonra sizden mail veya SMS doğrulama kodu isteyecek. Onu girdikten sonra gönder deyip arkadaşınıza Binance hesabınızdan arkadaşınızın Huobi hesabına kripto parayı göndermiş olacaksınız. Tabi burada tekrar sağlamasını yapıp ondan sonra işlemlerinizi onaylayın. Neydi sağlama? Ne gönderir? Arkadaşınız ne cüzdan kodu verdi size? USDT TRC20 ağı cüzdan kodunu verdi size. Siz de USDT'yi ve TRC20 ağını seçip öyle göndermeyi çalışın. Farklı bir ağ, farklı bir kripto para seçmeyin. Şöyle bir şey yapalım. Bu sefer Gate.io hesabımızdan yapalım. Arkadaşımız ne dedi? Ya dedi sende çok SHIB var dedi. Bana biraz Shiba gönder dedi. Biz de ona biraz Shiba gönderelim. Dedim ki tamam dedim, cüzdan kodunu gönder bana dedim. Ben sana göndereyim, yarısını göndereyim. Shiba'yı seçtik. Bana ne verdi burada? İki tane ağ verdi. ERC20 ağı. ERC20 ağı cüzdan kodumu kopyaladım. Ondan sonra arkadaşıma gönderdim. Dedim ki bak bu benim SHIB ERC20 ağı cüzdan kodum. Bana gönder. Ben de Gate.io hesabıma geldim. Sonra çek dedim. Çekip arkadaşıma göndereceğim. Arkadaşım ne demişti bana? Bana biraz Shiba gönder demişti. Buradan Shiba'yı seçiyorum. Sonra arkadaşım hangi ağ demişti bana? ERC20. Tamam, ERC20'yi seçelim. Daha sonra SHIB adres diyor. Arkadaşımdan aldığım cüzdan kodumu yapıştırdım. Açıklamaya Ahmet'e para, bugünün tarihi, cart curt, nasıl istiyorsanız yazın. Daha sonra gönderim miktarı. Burada ne diyor? Şu rakamın altında diyor minimum gönder diyor. Maksimum da şu rakamın kadar gönder diyor. Biz diyelim ki şu rakamı göndereceğiz. Yarısı bu olsun. Benim bakiyem olmadığı için kırmızı uyarı verdi. Size vermez bakiyeniz varsa. Sonra yapacağımız işlem fon şifresi. Bazılarınızda var, bazılarınızda yok. Bunun için ne yapacaksınız? Olanlar yazacak, olmayanlar yazmayacak. SMS kodunu isteyeceksiniz. E-posta kodunu isteyeceksiniz. Ama bunu yapmadan önce şuna dikkat edin. İki tarafta SHIB mi? Şimdi arkadaşım bana SHIB dedi. ERC20A dedi. Ben kontrolümü yapıyorum. SHIB, ERC20. Biraz da SHIB'im var. Yarısını göndereceğim arkadaşıma. Tutarımı da yazdım. Minimum tutar. Sıkıntı yok.
ERC20 ağı seçili. Fon şifrem yok veya var diyelim, yazdım. SMS kodumu istedim. Onu da yazdım. E-posta kodumu yazdım. İsteyip gönder dedim. Bir ekran gelecek. Bu ekranda diyecek ki bak şu hesabından şu hesabına, şu ağdan şu kripto para gidecek. Onaylıyor musun? 2-3 saniye sonra onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra birkaç dakika içinde Gate.io hesabınızdan arkadaşınızın Huobi hesabına kripto parayı transfer etmiş olacaksınız.